Tedarik bekleyen ürünlerimiz özellikle dışarıda harici tedarikçilerle çalışan veya ürünlerinin bazısı dışarıdan gelecek firmalar için veya kullanıcılar için önemli bir bölüm. Ee, yine var olan bir bölümümüzdü, geliştirildi sadece. <clears throat> İsterseniz bunu Excel'e aktarabiliyorsunuz. En önemli özelliklerinden biri belki bu. Şu anda alacak ne vardı? Toplam yüz altmış beş tane tedarik edilmeyi bekleyen ürün var. Ama bu şu anlama gelmez. Bu ürünler depomuzda yok değil. Sipariş hazırlanıyor durumunda veya e, tabii sipariş hazırlanıyor durumunda <clears throat> olan ürünlerin içindeki, daha doğrusu siparişlerin içindeki ürünlerin tamamıdır. Burada zaten üyenin adı, hangi ürün olduğu, hangi siparişte olduğu, kaç adet olduğu, ödeme türüne kadar detaylı olarak yazıyor. Eğer bir özelliği varsa ürünün hani seçim yapması gerekiyorsa bunları da hepsini görebiliyorsunuz. Bu bizim stok kodumuz kullandığımız, yani normalde farklı şekillerde kullanılabilir. Bu bizdeki markası ya da tedarikçisi size kalmış tamamen seçmesi nasıl kullandığınız. Bu aslında sizin akşam oldu ve ben siteyle sipariş geçeceğim. Ne geçeceğim? Liste burada. Bunları geçeceksiniz. Eğer dışarıdan ürün alıyorsunuz, deponuzdakileri çizip diğerlerini buradan satın alma işlemini yapacaksınız. Dediğim gibi Excel'e aktararak bunu daha da kolay yapabilirsiniz. Yine burada ufak bir filtreleme özelliğimiz var. Seçiniz, ödeme türünü seçerek havale, kapıda ödeme ya da kredi kartı deyip seçip filtreleme yapabilirsiniz bununla ilgili olarak. <clears throat>